Rüzgar Yükseliyor bittikten sonra hissettiklerim tam da böyle şeylerdi. Atatürk'e başka bir aynadan bakabilmemi sağladı bu anime. Fakru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş bir millete hep umutla bakmayı öğreten gözlerini gördüm o aynada. Filmde deprem olurken yaşananlar bana bizim depremlerimizi hatırlattı. O deprem tarihteki en yıkıcı felaketlerden biri olan 1923 Kanto depremiydi ve Japonya'da 100 binden fazla insan yaşamını yitirdi. Aynı dönemde biz de verdiğimiz kurtuluş mücadelesinde yüz binlerimizi kaybettik. Öküz arabasının çektiği uçakları hatırladınız mı filmdeki? Bizdeki manzaralar çok mu farklıydı? Her yer yangın yeriyken, gökyüzü kapkara bulutlarla kaplıyken bile umudunu kaybetmeyen Jiro'da genç Mustafa Kemal'i gördüm. Jiro gibi o da Almanya'ya gitmiş ve Karlsbad kentindeyken tuttuğu günlüklerine şu satırları yazmıştı. Hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız. Çalışacağız ve memleketi kurtaracağız. Evet, zamanında bizde de rüzgarlar yükseldi. Bizde de Atatürk'ün önderliğinde Vecihi Hürkuşlar, Nuri Demirağlar, Selahattin Alanlar, Ali Yıldızlar yetişti. Bugün manevi evlatlarından Sabiha'ya Gökçen soy ismini veren bir vizyonu anlayabilmek için çok güzel bir gün. Çünkü rüzgar yine yükselecek ve o manevi evlatların manevi torunları olarak bizler gözümüzü geleceğe, istikbale dikeceğiz.